Liste kafasından herkese merhaba arkadaşlar. Otomobiller tüketim toplumlarında en etkin güç göstergelerinden biridir. İyi bir otomobil, tabiat koşullarına karşı direnişiyle karşı koyma, meydan okuma ve cesaret gibi değerleri ortaya çıkarır. Günümüzde arabalar insanların yapay organları olarak nitelendirilmektedir. Bugün liste kafasında sizler için 10 lüks arabayı derledik. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. 10. Pagani Huayra BC. İtalyan üretici Pagani, BC modeliyle daha önce çıkardığı Huayra modelinin önüne geçmiş ve daha fazla özellik eklemiş. Huayra BC Roadster da bu modelden daha üstün özelliklere sahip bir diğer Pagani modeli. Fiyatı ise 2,4 milyon dolar. 9. Bugatti Chiron. Fransız otomobil üreticisi Bugatti'nin sergilediği bu aracın isminin Chiron olmasının bir sebebi var. O da Monakolu yarışçı Louis Chiron'un onuruna bu isimin verilmiş olması. Bu lüks araç ortadan motorlu olma özelliğiyle ilgi çeker. Fiyatı ise 2,5 milyon dolar. 8. Ferrari Pininfarina Sergio. Fiyatlarında sürekli artış gösteren Sergio, adını otomobil tasarımcısı İtalyan Sergio Pininfarina'dan alıyor ve bu araca ender rastlanıyor. Bunun sebebi ise Ferrari 458 Spider olarak üretilmesi düşünülürken yapısına bir de Sergio'nun özel gövde tasarımının eklenmesiyle oluşturulmuş olması. Üretilen bu araç İsviçre'ye satılmış. Bu şık arabanın fiyatı ise 3 milyon dolar. 7. Bugatti Veyron. Alman Volkswagen grubu tarafından tasarlanmış ve Fransız otomobil üreticisi Bugatti tarafından üretilen bu otomobil ortadan motorlu bir spor araba. Otomobil adını Bugatti'nin efsanevi yarış pilotu olan Pierre Veyron'dan alır. Bu araç dünyada 150 kişide var ve saatte 374 km hız yapıyor. Bu güzel arabanın fiyatı 3 milyon dolar. 6. V-Motors Lykan Hypersport. Bu arabanın en büyük özelliği Arap dünyasının ürettiği ilk süper spor otomobili olması. Otomobil dünyada yalnızca 50 kişi tarafından kullanılıyor. Elmas kaplı ön farları bulunması, kontrol düğmelerinde altın ve platin kullanılması, motor kapağının altın kaplanmasıyla oldukça lüks bir otomobil.
Fiyatı 3.4 milyon dolar. 5. Lamborghini Veneno. Her açıdan kusursuzluğu düşünülerek tasarlanmış bu otomobil, iç tasarımı, ulaştığı hız ve adrenalin seviyesiyle otomobil tutkunlarını oldukça heyecanlandırıyor. Çift kişilik olarak üretilmiş araçta açılıp kapanabilir koltuklar da bulunuyor. Araçtan yalnızca 9 adet üretilmiş. Fiyatı ise 4,5 milyon dolar. 4. Koenigsegg CCXR Trevita. İsveç yapımı otomobil olan Trevita, iki kapılı olarak üretilmiş. Motoru 4700 cc hacminde ve 1018 PS güç üretir. Önemli bir özellik olarak da diğer arabalardan farklı olarak alkol yakıtla çalışan bir motora sahiptir. Tüm bu özellikleriyle Koenigsegg CCXR Trevita en lüks arabalar arasında. Fiyatı ise 4.8 milyon dolar. 3. Bugatti Centodieci. İtalyan otomobil üreticisi Bugatti'nin 110. yılına özel olarak ürettiği Centodieci, Bugatti'nin eski bir modeli olan EB110'un devamı niteliğinde. Toplamda 8 adet üretilen bu otomobil arkasındaki dev rüzgarlıkla oldukça dikkat çekiyor. Centodieci sıfırdan 100 km hıza 2.4 saniyede çıkıyor. Fiyatı 8.9 milyon dolar. 2. Rolls Royce. Yaklaşık 13 milyon dolarlık fiyatıyla dünyanın en pahalı otomobili olarak karşımıza çıkan Rolls-Royce Sweptail, otomobil tarihinde üretilmiş en dikkat çeken modellerden biri olarak şimdiden adını zihinlere yazdırmayı başardı. 1. Bugatti La Voiture Noire. Bu aracı bir şanslı kişi kullanabilir. Çünkü üreticisi tarafından yalnızca bir adet üretildi. Özel olarak üretilmiş bu araç Type 57 SC Atlantic aracından esinlenerek oluşturulmuş. Rengiyle de tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başaran bu aracı kimin aldığı firma tarafından açıklanmadı. Fakat tahminler Ferdinand Porsche'nin torunu veya Volkswagen grubu eski başkanı Dr. Ferdinand Piëch'in aldığı yönünde. Tüm bu özellikleriyle Bugatti La Voiture Noire en lüks arabalar arasında ilk sırada yer alıyor. Fiyatı 18.9 milyon dolar. Liste kafasında bugün lüks araçları derledik. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.